Zeynep'ciğim şimdi bak aşkım, senin hatırın için oturup Galatasaray maçı seyredeceğiz.
Evet. Sağ olasın.
O yüzden yüzümü kara çıkarma, tamam mı aşkım?
Evet, elimden geleni ardıma koymayacağım gerçekten. Yani madem bu kadar böyle deşarj eden bir şey, bu küfretmek yapacağım.
Aşkım sana bir şey söyleyeyim mi balım? Sen benim söylediklerimi dinle, deşarj olmaman mümkün değil.
Tamam, elimden geleni yapacağım.
Tamam.
Bir daha bir tekrarla sana.
Şimdi bak şöyle. Pozisyonun ne olduğu hiç önemli değil. Takımının lehine olsun, aleyhine olsun basıyorsun küfürü, bu kadar.
Tamam, deneyeceğim.
Tamam.
Yapacağım.
Hadi başlıyor maç. Hadi bakalım.
Baş.
Hadi.
Utanıyorum. Boşu boşuna edecekmişim gibi geliyor.
Saçmalama kızım, biz bize buradayız işte. Kim var başka, yabancı mı var? Hadi önce şöyle pas ver, at, vur falan demeye başla, arkası gelir zaten.
<laughs> Ya şey yaptım. Pas ver!
Hı. Güzel.
Pas vermiyor.
Güzel, güzel.
Vermiyor ama.
Aferin.
Biraz kızmam lazım birazdan.
Evet, kız kız biraz daha.
Vermiyorsun. Madem şut mu? Şut atmayacaksın. Neden pas vermiyorsun?
Aferin, aferin. Çok iyi gidiyorsun ama.
Niye böyle yapıyorsunuz?
Tamam.
Çok kötü yapıyorsunuz.
Tamam, biraz küfürlere geç artık yavaş yavaş.
Pas ver.
Hı.
Aptal, aptal.
Aferin, aferin, güzel.
Salak.
Aferin.
Gerizekalı. Salak, salak salak oynuyorsun.
Aferin, aferin sevgilim, aferin.
Manyaklaşıyorsunuz. Niye böyle manyaklaşıyorsunuz?
Aferin.
Çok manyaklaşıyorsunuz. Manyak.
Aferin, aferin.
Cimri. Ne gülüyorsun ozan? Niye gülüyorsun?
<laughs> Cimri ne lan?
Cimri pas vermiyor işte. Pas vermiyor. Labali labali hareketler laleten oynuyorlar yani öyle.
Doğru söyledin. Cimri.
Bak ellerim uyuştu.
Var.
Cimri'nin oğlu. Cimri'nin oğlu.
Aferin sevgilim. Aha, hatalı pas verdi. Bas küfürü.
Hayvan.
Çok iyi.
Öküz.
Benim ne suçum var ya?
Öküz. Sana demiyorum. Oradaki çocuklara diyorum ben.
Ha, devam et o zaman, süper.
Bir dakika ya, insan gerçekten şey yapıyor ha.
Deli misin kızım?
Deşarj oluyor be.
Olmaz mı?
Yürü be.
Çok iyisin aşkım.
Ne yaptın? Senin var ya ta.
Tamam.
Senin önüne düşüyor ya top. İyi gidiyorum. Vallahi insana iyi geliyor ha.
Çok iyi, çok iyi gidiyorsun. Gelmez mi?
Gerçekten bağırdıkça da iyi geliyor.
Aferin aşkım.
İnsana iyi geliyor.
Aferin aşkım, çok iyi.
Pas ver, önüne düşüyor top. Niye vurmuyorsun? Tavuk.
Olmadı.
Tavuk, lavuk.
Olmadı.
Lavuk, Japon askeri.
Ha, daha iyi. Aferin.
Ben senin tabacağına.
Çok güzel.
Senin düveline birden, dört düveline birden, tekerine birden.
Yavaş kız. Yavaş kız, komşular duyacak.
Komşuları...
Lan yavaş.
Bacağına!
Dur kızım bir...
Bacağına! Ben sizin gelmişinizi geçmişinizi.
Aşkım!
Eşikte gidin, eşikte gidin.
Zeynep!
Ne var, ne var?
Ya kızım yeter, tadında bırak ya. Allah Allah.
Tadını da anlasını.
Ya aşkım yeter, coştuk da coştun ama ha.
Şey oluyor ama ya, maçın tadı gerçekten böyle çıkıyormuş Ozan ya. İnsan güzel böyle deşarj oluyor, termer attım bayağı.
Aşkım maçın tadı böyle çıkıyor da maç biteli yarım saat oldu.
Ne ki bu? Bu ne?
Yorum programı bu.
Hadi ya.
Ya.
Ben böyle yorumunda yorumcunda...
Yeter, bir küfür etme. Bu küfür ne pis bir şeymiş ya. Küfür etme ya.
Hepinizin ha!
Lan terbiyesiz.
Kocaman... Siktir ulan! Hmm.